Nasıl peki, heyecanlı mısın?
Çok değilim.
Neden?
Her zaman aldığımız bir karne. Bir şey değiştiğini sanmıyorum.
Yaz tatiline girdin.
Evet.
Ne yapacaksın peki tatilde?
Tatilde ne yapılıyorsa onu yapacağım.
Mesela?
Oyun oynarım, ders çalışırım.
İhtiyacın var mıydı peki böyle bir tatile?
Evet.
Nasıl, heyecanlı mısın? Karne aldın bugün.
Evet, heyecanlıyım.
Peki yaz tatilinde neler yapacaksın?
Gezeceğim, tatile çıkacağım.
Heyecanlı mısın? Bugün karne aldın.
Evet.
Nasıl peki karnen? Beklediğin gibi mi?
Evet.
Peki ne yapacaksın sen yaz tatilinde?
Bilmiyorum.
Takdiri, iftiharı ve o kadar onurlandık, gururlandık ki veliler olarak.
Hı hı.
Ne yapacağız? Yazın tatil düşünüyoruz tabii çalışmaktan fırsat bulursak. Köyümüz var, köye gideceğiz, gezeceğiz. Ki böyle aile, hani veliler olarak zaten irtibatı koparmamayı düşünüyoruz.
Aynen.
Bakalım yani biz birlikteyiz. Devam edeceğiz.
Peki.
Tekrar ortaokul düşünüyoruz. Bakalım nasip yani.
Çok hissediyorum. Yani bir annenin babanın hissedebileceği şeyleri hissediyoruz.
Hı hı.
Yani biz de aynı şekilde tatili düşünüyoruz.
Heyecanlı mısın? Karne alacaksın bugün.
Fazla heyecanlı değilim abla, her zamanki gibi. Yani tabii biraz heyecanımız var.
Ne güzel gezeceğiz arkadaşlarımızla, oynayacağız. Pek heyecanlı değilim.
Neden?
Çünkü sonuçta bir karne. Alıştık yani, hep karne alıyoruz. <laughs>
Sen yaz tatilinde ne yapacaksın?
Yaz tatilinde kardeşim olduğu için kardeşime bakacağım ve Kur'an kursuna gideceğim.
İnandık, inandık.